Gördüğüm ilk anda seni, gözlerinde gözlerim kaldı. Yemyeşil çayırlar misali, aklım gözlerine takılı kaldı. O an tükendi tüm sözcükler, kelimeler aciz kaldı. Yağmurlu bir nisan akşamında, bir sokak lambasının altında duruşum, senin cama çıkışın, bakışın ve perdeyi çekip gidişin kaldı aklımda. Sonra sırılsıklam kapına gelişim, zile basışım ve açılmayınca dönüp gidişim kaldı geriye. Hasretin vurgun yemiş misali gecelerde ne uykum kaldı ne de düşlerim. Odamda kokun, duvarda resmin, yüreğimde pervasız acılar ve gözlerimden akan kanlar kaldı. Şimdi senden geriye kurumuş güller kaldı eskimiş mektupların arasında ve bin bir söz varken yüreğimin ucunda, şimdi kelimeler dilimde yarım kaldı. Hala dumanı gözlerimde tüten ayrılık sigarası kaldı geride ve bir dağ başı yalnızlık kaldı içimde. Senden geriye ne mi kaldı şimdi? Sabah ayazında kapında nöbetim mi kaldı? Elvedayı bir kurşun gibi saplayıp yüreğime çekip giderken arkandan bakışım kaldı. Yokluğunda içimdeki yangına her gün bin yangın daha katışım kaldı. Şimdi aynalara bakıp bakıp susuşum, resimlerin ellerimde öylece duruşum kaldı.
Şimdi Çeşmi Siyahım türküsü çalarken 45'lik plaklarda, işte bu türkü kaldı mazide. Okurken kahır mektubunu Zeki Müren, işte böyle kahırlı bir mektup kaldı senden geriye. Ve her son sayfaya gelişte bitmeyen bir yarım şiir kaldı ellerimde. Dudağımda öpüşün kaldı, ellerimde tutuşun. Savururken altın sarısı saçlarını yüzüme, aklımı başımdan alışın kaldı. Aramızda İstanbul'dan Berlin'e bir yol kaldı. Şimdi senden geriye ne sen ne de ben kaldı. Kaldıysa geriye bir hüzünlü sevda kaldı.